Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammedin salavat. Sallu ala tabibi kulubina Muhammedin salavat. Sallu ala şefii zunubina Muhammedin salavat. Kâlallahu azze ve celle fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ min dâbbetin fil ardı illâ alallâhi rizquhâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Lev ennekum tevekkelûne alallâhi hakka tevekkülihi lerazakakum kemâ yerzuku't tayr tağdû khimâsen ve terûhu bitânen. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlar, bizleri hilkatte eş, dinde kardeş, davada yoldaş, manada ise sırdaş kılan sevgili Allah'ımız Celle ve Ala'ya sonsuz ve nihayetsiz hamdü senalar olsun. Peygamberlik halkasının son güneşi, insanlığın medarı iftiharı, haksızlıkları adalete, karanlıkları nura, dalaletleri ise hidayete çeviren Peygamber-i Zişan Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e ise salatu selam olsun. Rabbim birlikteliğimizi, sohbetimizi evvela mübarek eylesin. Sevgili Allah'ım, birlikte geçireceğimiz dakikalarda bizlere dünya ve ahiretimizi kurtaracak şeyleri en güzel şekilde ifade, cümlemize ise anlatılanlardan istifade edebilmeyi, anlatılanları kabul kulağıyla dinleyip bu şekilde ahirete göç etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Anlatılanlardan ders almamaktan, anlatılanları ibret sahasına dökmemekten ve ruzi mahşer günümde sabahlara kadar ümmeti için ağlayan bir peygamberi mahcup etmekten Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Kıymetli dostlar, İnsan dünyaya gelir, dünyada belli bir müddet yaşar, her yaşayan ölür, her yeni eskir, her var olan bir gün yok olur. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu müstesna. Kullu men aleyha fan. Cenab-ı Hak diyor ki her şey fani olacak. Ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Ancak ikram ve celal sahibi olan Allah Azze ve Celle müstesnadır.
Bizler bu dünyadayken insan dediğimiz şey ruh ve bedenden müteşekkildir. Elbette bu bedenin de belli başlı ihtiyaçları vardır. İşte bizler şu bedenimizin dünyaları verseler iki gözümüzü vermeyiz veya herhangi bir organımızı vermeyiz. Bu kadar kıymetli olan bedenimizin zahiri ihtiyaçlarından biri olan ve çoğumuzun maalesef inandığı halde inanç sahasında inandığını fakat amel sahasına dökemediği bir mevzuyu ele alacağız. Nedir o? Rızık korkusu. Allah rızkları rızıklara kefildir. Er-rızku alallah deriz. Allah kullarının rızkını kendisi üzerine alıyor. Rızık Allah'tandır denildiği halde insanların rızık endişesi. Peki kıymetli kardeşlerim, İslam dini Kur'an-ı Azimuşşan, Peygamber aleyhissalatu vesselam bu konuyla alakalı bakın neler söylüyor. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Estaizu billah وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki Allah'ın mülkünde yaşayan, Allah'ın mülkünde canlı olduğu halde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Eğer şu dünyada bir canlı varsa ve bu canlı hayatını sürdürmek için bir takım gıdalara ihtiyaç duyuyorsa Allah diyor ki onların rızkına devletler değil, bankalar değil, patronlar değil, yerin ve göğün tek sahibi olan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, Cenab-ı Hak diyor ki ben kefilim. Kıymetli kardeşlerim, rızkımıza Allah kefildir. Allah kullarının rızklarını taksim etmekten haşa aciz değildir. Allah kullarının rızkını verirken, canlıların rızkını verirken Allah haşa unutan veya haşa Allah ihmal eden değildir. Binaenaleyh Süleyman aleyhisselam bir gün bir karınca görür. Görmüş olduğu karınca bir tane buğdayı götürürken Allah'ım dedi, bu ne iştir diye sorunca Cenab-ı Hak dedi ki ey Süleyman, o bir yıllık rızkını taşıyor. Ya Rabbi dedi, bir senelik rızkı bir buğday mıdır? Ey Süleyman, eğer kalbinin mutmain olmasını istiyorsan onu ve sırtındaki buğdayı bir şişenin içine koy ve bir sene sonra göreceksin ki onun rızkı bir tane buğday kadardır. Süleyman aleyhisselam karıncayı almış, şişenin içine koymuş ve bir tane de buğday bırakıyor. Bir sene sonra ne görsün? Baktı ki karınca buğdayın yarısını yemiş, yarısını ise bırakmış.
Ya Rabbi dedi, bu ne iştir? Allah'ım dedi, ne acayip bir şeydir ki buğdayın yarısını yedi ve yarısını bıraktı. Cenab-ı Hak ey Süleyman sen sor ve cevabını sen kendin dinle deyince Süleyman Aleyhisselam karıncaya sordu. Ne için buğdayın tamamını yemedin de yarısını bıraktın deyince karınca dedi ki ey Süleyman, bundan evvel rızkıma Allah kefildi. Allah beni unutmaz. Allah beni ihmal etmez. Bundan şüphem yoktu. Ama şimdi rızkımı sen verecektin ve sen de bir insansın, beşersin. Ola ki beni unutursun diye buğdayın yarısını yedim, geri kalan yarısını ise bir dahaki seneye bıraktım. Cenab-ı Hak bir karıncanın dahi rızkını ihmal etmezken Allah inanan kullarının, yeryüzünde eşrefi mahlukat olan insanın rızkını Allah hiç unutur mu? Musa aleyhisselam gelsin karşınıza. Hazreti Musa aleyhisselam kendisi Cenab-ı Hak'tan emir geliyor. Ey Musa, artık Firavun'la görüşme zamanı gelecek. Musa aleyhisselam uzun bir yolculuk yapıp Firavun'a giderken aklında şöyle bir şey hasıl olmuş. Kalbine şöyle şeyler gelmiş ki evdeki çocuğum acaba ne olacak? Hani bizlerde de böyle şeyler var ya, veya dünyaya gelecek olan çocuk geleceği zaman acaba rızkı ne olacak? Kıymetli dostlar, o çocuk dünyaya gelirken Allah zaten onun rızkına kefil olmuştu. Musa aleyhisselam da evdeki çocuğu aklına geldi. Uzun bir müddet eve gelemezsem ne olacak bunların hali diye düşünürken Cenab-ı Hak dedi ki ey Musa, asanı al ve filanca yerdeki bir nehire git. Musa aleyhisselam nehire geldi. Cenab-ı Hak dedi ki ey Musa, nehirin içindeki taşı çıkar. Büyük bir taşı zar zor çıkardı. Şimdi onu parçala dedi. Parçalayınca içinde daha ufak bir kaya gördü. Ey Musa, onu da parçala dedi ve Musa aleyhisselam ikinci kayayı da parçalayınca ne görsün ki kayanın içerisinde elleri ve ayakları olmayan bir böcek, önünde ise böceğin ekmek gibi ufak kırıntılar var, yeşillikler var. Ve baktı ki o böcek kendi lisanıyla bir şeyler söylüyor. Musa aleyhisselam yaklaştığında duydu ki o böcek diyordu ki Subhane men yarani ve yesma'u kelami ve ya'rifu mekani ve razakani ve la yensani. O Allah öyle bir Allah'tır ki diyor o böcek, benim sesimi duyan, benim rızkımı veren, benim mekanımı bilen ve asla ve kat'a rızkımı verirken beni unutmayan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim diyor.
Eski zamanlarda kadının bir tanesinin kocası vefat edince kadının taziyesine gelenler ağlamışlar, demişler ki kocan vefat etti. Bugünden sonra nasıl geçineceksin? Bugünden sonra ne yiyip ne içeceksin deyince kocasını kaybeden ama imanında zerre kadar kaybı olmayan kadın dedi ki vallahi rızkı yiyen öldü, rızkı veren değil demişti. Rızkı veren Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dur. Bunu kalbimizin hücrelerine, bedenimizin her tarafına nakşetmemiz gerekiyor. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Eğer dünyaya geldiysek, belli bir ömür bize biçildiyse ömrümüzle beraber rızkımız da bunlar birbirine paraleldir. Rızık bitmeden ömür bitmiyor veya ömür bitmeden rızık bitmiyor. Allah insanı rızkıyla ömrünü denk tutuyor. Anlatılır ki İbrahim bin Ethem Hazretleri Allah dostlarından bir zat, gönül sultanlarından bir zat. Bir gün kendisi evde sofrasında, evin çatısında sofra kurmuş. Yemek yerken bir kartal geldi. İbrahim bin Ethem Hazretlerinin sofrasından ekmeği aldığı gibi kaçtı. Allah dostu anladı ki bu işte bir hikmet vardır, bir sır vardır. Ve İbrahim bin Ethem o kuşun, karganın gittiği yönü takip ediyor. Geldi gördü, baktı ki karga bir dağın ucunda, bir tepelikte. Fakat İbrahim bin Ethem şaşırdı ve baktı ki o karga gelmiş olduğu yerde elleri ve ayakları bağlı çırılçıplak bir adam var. Hemen İbrahim bin Ethem adamın üzerini kapattı. Ellerini çözdü ve bu ne haldir diye sorunca ey Allah'ın kulu dedi. Ben zengin bir tüccardım. Bu beldelerden geçerken eşkıyalar yolumu kesti. Her şeyimi gasp ettiler. Ellerimi ve ayaklarımı bağlayıp beni buraya bıraktılar ve beni ölüme terk ettiler. Vallahi iki aydan beridir buradayım. Şu az evvel ekmeği senin mas- masandan, sofrandan alan şu karga iki aydan, üç aydan beridir geliyor. Gagasıyla ekmeği parçalayıp bana veriyor. Susadığım zamanda ise gidiyor gagasıyla su getirip bana su veriyor. İşte insanın rızkı ömrü bitmeden bitmiyor. Peki kıymetli kardeşlerim, bugün bizim rızık endişemiz niçindir? Allah Celle ve Ala Hazretleri bizim rızkımıza kefilken insanlar bizi unutabilir. Patronlarımızın işleri rast gitmeyebilir. Bizim rızkımızı Allah birilerinin eliyle gönderirken birileri bizi ihmal edebilir. Ama unutmayın ki Allah rızık hususunda kullarını asla ve kat'a ihmal etmez.
Anlatılır ki insanın nasibi vardır. Nasibuke yusibuke velev kâne tahtel cebel demişler. İnsanın nasibi vardır. O nasip muhakkak insana isabet eder. Velev ki nasibiniz dağın altında bile olsa. Denilir ki bir Evliyaullah'tan bir zatın tekkesinde bir müridi pilav yerken pilav tanelerinden bir tanesi kendisinin nefes borusuna kaçmış. Haliyle nefes borusuna kaçınca nefes almakta zorlanıyor. O Allah dostunun huzuruna çıkınca gönül ehli olan o zat işi anlamış ve demiş ki sen filanca beldedeki bir Allah dostunun tekkesine git, İnşallah şifan orada hasıl olacak demiş. O mürit zar zor gidiyor ve tekkeye gelmiş. Oradaki Allah dostunun elini öptüğü sırada hapşırınca Cenab-ı Hakk'ın da müsaadesiyle nefes borusuna kaçan o pirinç tanesi burnundan atmış. Burnundan çıkınca da gökyüzünde uçan bir kuş geliyor. O çıkan pirinç tanesini almış ve o Allah dostu huzurundaki gence demiş ki yavrum vallahi Allah senin boğazındaki pirinç tanesini az evvel alacak olan kuşun rızkı olarak yazmıştı. O şimdi nasibini aldı, rızkını aldı. Sen de nasibini aldın, geri gidebilirsin demiş. Cenab-ı Hak diyor, kullarım وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın bizim için neler buyuruyorlar. Buyuruyorlar ki lev ennekum, şayet muhakkak ki sizler tevekkelûne alallâhi hakka tevekkülihi, Allah'a hakkıyla tevekkül ederseniz, Allah'a hakkıyla inanır, hakkıyla Allah'a bağlanırsanız lerazakakum, Allah elbette sizi rızıklandırır. Kema yerzuku tayr. Gökyüzündeki kuşları rızıklandıran Allah sizi de elbette rızıklandırır. Peki kuşların özelliği ne? Tavdu himasen, sabahleyin bir kuş yuvasından ayrılmadan evvel hiçbir şeyi yoktur. Hiçbir yiyeceği yoktur. Sabah çıkarken midesi, ağzı, gagası boştur. Ve teruhu bitanen, ama akşam döndüğünde yuvasına muhakkak bir parça ekmek, bir parça simit vesilesiyle bakarsınız ki kendisi doymuş bir şekilde yuvasına döner. Kuşların dahi rızkını verirken Allah kuşları unutmuyorsa o halde ey dostlar rızkımıza Allah kefildir. Sakın rızık endişeniz olmasın. Ömrünüz bitmeden rızkınız bitmiyor. Rızkınız bittiği an bilin ki nefesiniz de artık bitmiştir ve artık bedeniniz ruhunuzdan ayrılır. Artık ruhunuz ahirete doğru yola çıkar. Peki kıymetli kardeşlerim, bedenimizin rızkını anladık. Beden rızıklara ihtiyaç duyarken ruhumuzun da ihtiyaç duyduğu rızıklar vardır.
Ruhumuzun da en büyük ama en büyük ihtiyaç duyduğu şey ruhun ibadettir, taattir, geceleyin kılınan teheccüdlerdir. Günde beş defa Allah'ın huzurunda eğilmiş olan başlarla Allah'ın huzurunda buluşmaktır. Kur'an-ı Azimuşşan'la dertleşmektir. Zira ruhun gıdası müzik değildir. Müzik ruhun gıdası olsaydı ölmüşlerimizin mezar taşlarına, ruhuna El Fatiha yazmak yerine filanca şarkıcının isyan kokan şarkılarından biri yazılması gerekirdi. Binaenaleyh şimdi göreceksiniz ki yıllarca insanlara müzik ruhun gıdasıdır dediler. Şimdi ruhumuzu zehirleyenler gönül dünyamızı imanımızla dalga geçercesine şimdi gözümüzün içine baka baka şarkılarıyla hakaret ediyorlar. Elbette davanın sahibi Allah'tır. Allah dinini yalnız bırakmayacaktır. Fakat bu anlamda Müslümanların da hareketlenmesi, Müslümanların da bu olaylardan ders çıkarması ve ona göre bugünden sonra rotasını hakikaten İslam'a çevirmesi gerekir ki Rabbim hakikaten İslam'a dönmeyi cümlemize nasip eylesin. İsyan şarkılarıyla, peygamberlere hakaret eden şarkılarla değil, Kur'an'ın ayetleriyle dirilebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ve kıymetli kardeşlerim, sakın rızkınıza haram karıştırmayınız. Zira Allah kullarının rızkını helal olarak verirken kullar rızıklarını kendi elleriyle harama çevirebilirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki La te'kulu bişimal. Sakın yerken sol elle yemeyin. Fe inne şeytane ye'kulu bişimal. Çünkü şeytan da sol elle yer diyor. Sakın yerken sağ eliniz dururken sol elinizle sakın rızkınızı böyle tehlikeye atmayın. Ve Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu anlamda bizlere hakikaten uyanabilmeyi, hakikaten kendimize çeki düzen vermeyi Rabbim nasip eylesin. Sevgili Allah'ımız rızık hususunda zerre kadar şüpheye düşmekten, şeytanın bizi kandırmak için uğraştığı bu desiselerden Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza eylesin ve rızkınıza hiçbir toto, hiçbir loto, hiçbir kumar değil Hazreti Allah'ın kefil olduğunu unutmayacak bir şekilde ahirete gitmeyi nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.